iki bin on dokuz yılında bilim insanları inanılmaz bir şey başardı, ölü bir beynin hücrelerini yeniden canlandırdılar. Evet, yanlış duymadınız. Bir domuzun beyni, ölümünden tam dört saat sonra özel bir sıvıya bağlandı ve beyindeki bazı hücreler yeniden sinyal göndermeye başladı. Bu deney, beynin aslında sandığımız kadar çabuk ölmediğini, hatta bazı bölümlerinin doğru koşullar altında tekrar çalıştırılabileceğini kanıtladı. Peki bu, gelecekte beyin hasarlarını onarabileceğimiz, hatta ölü dokuyu hayata döndürebileceğimiz anlamına mı geliyor? Bu durum, ölümden geri dönüş, ün kapısını aralayabilir mi? İşte asıl soru bu, sizce ölüm gerçekten geri döndürülebilir bir süreç mi? Yorumlarda düşüncelerinizi merak ediyorum. Daha fazla ilginç bilimsel gelişme için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.